Pınar'cığım şöyle yorganını yaptım. Bu da tek kişilik bir şey yorgan. İçini çekecektim ama zamanım olmadı. İşim var. Bugün pazar var. Pazara niyetleneyim şöyle yorganı, yastığı, çarşafı inşallah. Harika, şahane. Evet arkadaşlar, evimizin son hali. Şöyle ufak dokunuşlar. Kız cehizi bekliyor. Kız cehizi geldim ya inşallah şey diyecek, evimiz dolacak. Şöyle perdelerimiz taktı oğlum, gelinim. Şöyle güneşlikleri. Daha fonları gelmedi arkadaşlar. O kardeşim Allah razı olsun. Allah'a birine bin versin kardeşimin. Düğünde getirecek. Onlar yetişmedi. Onları son zamanda şeydik, verdik. Şöyle perdelerimiz. Bunlara da fon gelecek. Şöyle bir küçük perdemiz, güneşliğimizi taktık. Öyle. Evimizin son hali. Merak ediyorlar. Beni seyredenler merak ediyor. Ne oldu? Düğünümüz ne zaman diye. Düğünümüz haftaya arkadaşlar. Çok az kaldı. Bugün de oğlum telefon açtı. Şu ocağa bağlanacak. Burayı bekliyorduk. Biz bura kesilmemiş. Müteahhit kesmemiş. Oğlum burayı kestirdi inşallah. Burayı ölçtüre biçtire. Oğlum da başında durdu. Usta kesti. Allah razı olsun ustamızdan. Şöyle evet, beyaz eşyası kuruldu. Vestel. Bu herhalde bulaşık makinesi. Evet. Çok güzel. Şöyle. Aa, içinde <laughs> şeysi bile var. Aman Allah'ım, gördünüz mü? Sürpriz bulaşık feyri. Şöyle bu da makinesi. Bu da yine Vestel'den. Evet şöyle oğluma bir salçayla şey getirdim arkadaşlar. Paket şekeriyle çay getirdim yine. Biraz buraya erzak aldıydım kendime, onlardan getirdim inşallah. Şöyle dolabımız temizlendi. Burada böyle. Aha perde yille silinecekliğini açmadı herhalde kızımız. Şöyle bunu ben usta bekliyorum. Şu an bir bu kurulacak. Buraya dolap gelecek. Televizyonumuz kaldı. Evet. Eksiğimiz televizyonumuz. Buzdolabı da onlar da gelmedi. İnşallah gelecek. Şöyle mutfağımız. Gülbahçem yine çekeyim şöyle mutfağımızı. Mutfağımız harika. Çok güzel. <laughs> Güle güle oğlumla kızımız yaşasın inşallah. Şuraya da aspiratör takılacak. Zaten hepsi takım içindeydi. Bura onların yeri, şu an servis bekliyorum. Bunlar kuruldu. Şu an bunlar çalışıyordu ama demek ki kapatmışlar. Ha bak aha. Bak.
Işığı yanıyor, ben anlamam da. Bunlar yeni model. Daha burada jilatinden neyim çıkacak. Burada jiletin kaplı. Beyaz eşyalarımızı da Vestel'den aldık arkadaşlar. Allah razı olsun yeğenimden. Yeğenim de bize yardımcı oldu gitmediği yerde. Mustafa yeğenim. Allah birine bin versin inşallah. Hiç ikilemedi. Yardımcı oldu o da bize. Şöyle işte. Halımız da orada serilmedi. Çünkü daha buralar tekrar yine silinecek. Tekrar yine bir ince temizlik yapılacak. Biz kabasını yaptık tabii ki. Burada yine lavabomuz. <laughs> Yine burada bir ince temizlik olacak. Yani tabii ki şeyi serilirken buralar yine tekrar tekrar yine batıyor. Tekrar tekrar yine batıyor. Kaç kere sildik kızımla, gelin kızımla. Şöyle işte. Heh, geldi. Evet. Bastık zilimize. Kim o? Kim o? Neyse paçadan bakayım dur. Kim o? Tamam, açılmadı mı kapı? İtekle kapıyı, itekle usta. Açık kapı. Buyurun, hoş geldiniz.
Yukarısı mı?
Evet, evet. He, ustamız da gencmiş maşallah. <laughs> Ben de kızıma video çekiyorum da.
Ayakkabıyla mı giriyorum?
Geç geç, tabii bu yer aynen serilmedi daha.
Mutfak neresiydi abi?
Burası. Aynen. Şöyle. Ben de bekliyordum, 5 dakika oldu ben de geleli. İnşallah şöyle ustamız geldi. Takacak inşallah. Evet arkadaşlar. Buranın lambası neredeymiş? <laughs> Buranın lambası neredeymiş göremedim. Aa! Allah. Ha, buradaymış, dışarıdaymış lambası. Şöyle kumtelimiz takıldı. Ay, eve gittim arkadaşlar. Şu kadarcık boruya, şu kadarcık boruya. Şuraya iki tane vida şey etti. Şunun içine iki tane vida yaptı. Şu boruya bir de dışarı verdi. Siz yapamazsınız abla dedi. 400 bin lira para istedi. Koşa koşa gittim hemen. Oy, getirdim vallahi, o dedi bize ait değil abla, içinde yok dedi. Şöyle kızımın ocağı da kuruldu, inşallah güle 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 kullansın. Yine buralar battı. Kağıtları aldım şöyle. Oy, koşa koşa. Onu yolcu ettim arkadaşlar şeyi, servisçiyi. Öyle.
Heh. Evet, yine şöyle kızımın mutfağında çekeyim şöyle. Bu neymiş? Bunu niye takmamış? Bu burada kalmış. Bunu niye takmamış şimdi? Aa. Vallahi bunu bilmiyorum neymiş bu. Öyle işte arkadaşlar. Kızıma açık gelekene boş gelmedim. Salça getirdim. Burayı da şöyle bir güzel sileyim inşallah. Evet. Güzel. Şu an çayımızı koyabiliriz. <laughs> Yakmasını da bilemem ki, ne anlamam ki. Nasıl yanacak? Öyle dur. Daha gaz açık değil bence. Gazına geçen koktu ama. Neyse ilk kendi açsın. O gün doğal gazın saatini bağlayan şey görevli. Burayı kontrol edeceğiniz abla dedi. Gazın dedi geldiğine dedi yine bir servis gelecek dedi. Demek ki o servis gelecek. Onu da bugün oğluma söyleyeyim inşallah. Onda şu şeyi taktılar arkadaşlar. Vallahi bu inşaat, yani yeni inşaatında bir sürü eksikleri varmış. Şöyle. Burayı taktılar şurayı. Buraya da gelen çocuk önce bir geldi, burayı bir kontrol etti. Sonra saati taktı. Ondan sonra mühendis geldi. Ben bilmiyorum işte. Abla bu da hani dedi şey doktor dedi randevusu gibi dedi. Yani bu saati gidip taktım dedi. Ben başka yere gidiyorum dedi. Yarım saatin içinde dedi şey gelecek, mühendis gelecek dedi. Mühendis geldikten sonra dedi, eğer dedi geldikten sonra sen dedi evde bulamazsa, sen dedi gelmezsen dedi işiniz dedi bir hafta uzar dedi. Randevun kaçar dedi. Sakın dedi <laughs> bırakıp gitme dedi. Ben de oturdum burada. <laughs> Oğlum önde <laughs> kanepede yattım ucuk. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Kızım da bir çiçek getirmiş. Evet, çok güzel. Öyle işte arkadaşlarım ya. Perdelerimiz takıldı. Çok güzel oldu. <laughs> Eve benzedi perde takılınca. Evet. Lambasını söndürelim. Tasarruf yapalım inşallah. Öyle. Ben bu yine buraları bir süpüreceğim. Hep yine şey oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Of of. Allah, köpük oldu. Yine bir şöyle bir dolandırayım. Bir sileyim. Şunları da yine bir poşete koyayım. Ama şu kafama takıldı. Niye bu kalmış burada? Anlamadım ben.
Allah Allah. Çok güzel oldu. Yakıştı oğlum hoca. Güle güle Allah'ım mutlu, mesut yemek pişirsinler. Çamaşır yıkasınlar, bulaşık <laughs> yıkasınlar. Dedim kızımın dedim şeysi gelirse, misafiri gelirse hemen bir marketten yiyeyim gitmeden çay şekeri bari olsun dedim. Geçen de yine bir kilo çay getirdiydim. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Çok güzel, harika. Oğluma söyleyeyim. Hemen buradan da yine Allah razı olsun bütün emeğe geçenlerden, servisinden tut da eşyasına, kardeşime perdesine, ellerine sağlık, emeğine sağlık, kesesine sağlık, bereket versin. Halil İbrahim bereket versin inşallah. Yeğenime tekrar yine söylüyorum arkadaşlar. Allah razı olsun, yardımcı oldu. Şöyle çok güzel. Halılar da daha burada. Yine şöyle buranın perdesi de takıldı. O yatak odasının perdesi. Aynı istedi. Burada yine fon gelecek. Fonu da şeyde gelecek. Kardeşim dedi. Abla ben onu dedi düğünde gelekene getiririm dedi. Kınadan bir gün önce gelecek inşallah. Kınamız da cuma günü büyük bir ihtimalle. Kızımız öyle söyledi. Şöyle işte arkadaşlar. Halılarımız da burada. Ne buranın da perdesi takıldı böyle, güneşliği takıldı. Halılarımız da burada, şeyli yolluklarımız. Allah razı olsun kardeşim hep ayarlamış, kesmiş, parçalarını küçük küçük paspas yapmış şöyle. Bak. Böyle. Hepsini değerlendirmiş. Yakışıklı kardeşim şöyle paspas yapmış küçük parçaları da. Bu yatak odasının yolluğu arkadaşlar. Şunlar da aranın, mutfağın yolluğu. Şöyle çok güzel deseni. Çok güzel, harika, yumuşacık. Bunlar da benim getirdiğim yorganlar. Yastığı getirdim gelekene koşa koşa. Bunlar kızımın getirdiği cihizler. Şunu yine ben yine kızıma hediye getirdim. Ev hediyesi. Öyle işte arkadaşlar. Ay, yine bir evimizi süpüreyim inşallah. Bana yine burada iş var. Öyle. Süpürgeyle çektireyim ben bunu en iyisi, dur. Süpürgeyle çektireyim. Bu arada da ezan okundu. Allah herkesin ibadetini kabul etsin. Ay yordu beni ya. Madem mesela yani bu boruyu takmayacaksan de ki bizde boru yok de, borunuzu aldınız mı? Ya da de ben getiriyorum şu kadar para ayarlandı de ben de koşa koşa gelirken şeyini getireyim yani.
Parayı getireyim. Parasız geldim ben, ne bileyim ben. Hı hı. Aa, bunları da gidip şöyle atayım. Bu ne? Bunlar açılacak. Kağıtlar herhalde garantisi bunlar. Anlamadığım için bunları ayrı koyayım. Of. Kağıtlar şurada. İnşallah oğlumla kızım mutlu, mesut. Ah, şöyle diyeyim arkadaşlar. Yine bugün yine deprem sallantısı oldu sabah, akşam. Allah'ım bir daha göstermesin. Çok korkuyoruz arkadaşlar ya. İstanbul'da şeyimiz, canımız şey ipliğin ucunda. Allah herkese yardım etsin. Kimi köyden köye kaçıyor, köye taşınıyor. Bizim kaçacak yerimiz de yok. Allah'ım büyük. Allah'ıma emanet canımız. Allah'ımız nedirse o olsun. Ben buraya toparlayayım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Abone olun, yorum yapın, destek yapın, beğeni yapın, videolarımı izleyin, videolarımı paylaşın. Allah'a emanet olun.